Diewro'yla yeni bir One Man Squad bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Ramazan ayının ilk videosu diyelim. Şöyle güzel bir iniş yaptık. Hayırlı Ramazanlar arkadaşlar. Oruçlarımızı tutuyoruz inşallah. Bir tane silah ver abi. Havadaki adamları hemen indirmemiz lazım. Kardeşim orucumuzu seninle açalım diyecektim. Lan mermi bitti. Hayır. Yusuf. Ah be Yusuf. <laughs> Silah bulma da bana raşlamış. Kardeşim o kadar kolay mı be? Ben şu adama direkt oynayayım. Hızlıca başlayalım abi. Havada vuramadık. Karada vuralım. Bak benim taktik belli. Önce silahımı alıyorum. Sonra kılıcımı. Şuradan kılıçla direkt yukarı çıkacağız. Geldim. Lan ben geliyorum, adam kaçıyor. Solda. Bunda da mı kılıç var? Sakin ol dostum. Bak hemen kovalıyor. Ne yapayım ne? <laughs> Forza. Sakin. Arkadaş adam silah bulamamış. Bölgede hala dokuz kişi var. Hızlıca oynayalım abi. Kill lazım. Yeni bir kill rekoru kıralım mı şöyle kırk iki kill falan. Abi Okan diye bot mu olur? Önümden birileri sıkıyor. Bu arada arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayalım efendim. Dün video giriş yapmamıştım. Şöyle bir değişiklik oldu. Fark eden olmuş mudur bilmiyorum ama. Bugün yine yorum çıkmıştır ekrana. Dün giriş yapmadığım için yorum da çıkmadı. Tamam, üstteki yanıyor bu arada. Gördüm onu yanarken. Kardeş bir tane daha atıyorum sana. Bir tane de şöyle bomba atacağım. Arkadaşlar yan binadaymış. Geliyor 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 geliyor. Sağdan güzel bir bomba. Yapma. Ulan onu kaçırmasaydın. Geldi. Tipe bak nasıl bakıyor. Üç yelek. Lan bomba mı atıyordu? Geliyorum. Face tüface kapışalım bakayım gel. Tamam baygın. Selman. Ulan Selman. Selman'da D B S de varmış. Şu merdivende D B S de bekleseydi var ya kesin ölürdüm ha.
Evet arkadaşlar, son bir kişi, hatta iki kaldı. Tam bir kaldı derken iki kalıyor. Eskratos. Bu arada arkadaşlar belki bilmeyenler vardır. Facebook'ta artık sahur yayınları yapacağız. Bilginiz olsun. Normal dokuzda açıyordum ama. O çatıdaki adam. Evet adammış. Yarından sonra, yani yarın derken şu an bugün olmuş oluyor. Bugün saat yirmi üç sıfırda Facebook'ta yayındayız. Diewro sayfasında efendim. Nasıl düşmedi o bombaya? Ay şunu unuttum. Oynayacağım. Merdivende Muhmi Hosa. Ah be Muhmi. Yalnız adam iyi vurdu ha. Bölgede üç kişi. Vurdukça geliyorlar. Temizleyelim mi bırakalım mı bilemedim şu an. Bence temizleyelim arkadaşlar. Vardır sağda solda. Aha. İki kişi. Abi öldüm. Hayır. Tam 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 kaçtım. Aa, nasıl kaçamıyorum? Şaka mı? Hem beni vuracak hem geri intikam almayacağım ha. Yok öyle bir şey. Geldim geldim. Abi ne yapıyor bunlar? Lan? Hadi. Dışarıdan da geliyor. Bot. Arkadaşlar bunlar ne yaptı ben anlamadım ki. Birbirlerine mi sıktılar? Oh. Benim lootumu yapmamışlar ama. M dört vardı bende. Yo, bu da benim değil. Lan benim M dördüm nereye gitti? Karşı binada da adam var. Bu adam buradan gelmişti. Arkadaşlar bu benim M dördüm değil ama tabii ki de alıyoruz. Şöyle üç x'e takalım. Bir dakika kardeşim gelme, loot yapıyorum. Şarjörlerim değişik değil arkadaşlar. Adam rushlarsa muhtemelen öleceğiz. Hemen şu mermilerimi alıp şarjörü bir değiştirip. Abi loot da bitmiyor ki. Bu bot galiba. Ya bot.
I got supplies.
Tamam şimdi. O sesi gelen adama bakacağım. Nereden geldi o? Önümde. Geliyor lan. Haso. Gene mi sen geldin? Ulan Haso. Arkadaşlar tamam, başka gelen giden olmaz. Hepsini vurduk. on dört kille buradan ayrılıyoruz. Ya da dur ya. Şu modun tadını çıkaralım. Bu mod muhtemelen bugün gidecek. O yüzden son kez şu ambarı açalım. Doğru mu açıyoruz şu an bilmiyorum. Ulan yanlış açıyormuşum. Yine yanlış açtım. Allah. Nafiz ne yapıyor? Arkadaşlar bunu tutan mekanizmaları açmamız lazım. Ben gidiyorum rastgele sıktım ya. Tamam şunu da kırınca olacak. Ya hadi be dostum. Tamam. Ver şuradan bir A V M oynayayım. Yalnız bu Nafiz'in arkadaşları gelmez inşallah. Bakalım ne verecek. Arkadaşlar dört x var, ne verdi? M G. Alalım mı ya? Bence almayalım. Hiç gerek yok abi. Hızlıca çıkalım buradan. Mirada'mız var. Araba. Kardeş kaçma kardeş. Yapma. Hadi göster kafayı. Sıkıntı. <laughs> Adamı vuramadım ki. Bomba gider mi? Al işte ya. Bombayı çekene kadar. Arkadaşlar adam şu an geçebileceği en güzel yere geçti. Ben de sağdan oynayacağım. Bunu sadece sağdan oynayarak halledebiliriz. Aha gördüm. Oynayacağım. Bomba bomba bomba. Çatıya çıkacak. Oo çıktı gel. Tam şöyle bombaya. Bum. Şaka mısın dostum ya? Ha bir tane sağa atacağım. Kancayla rushlayacağım arkadaşlar. Oyalanmayalım. Vallahi bir tane adama karşı oyalanınca bayağı sıkıntı çekiyorum. Cümleyi iyi toparladım. <laughs> Ne desin le? Gördüm bak. Allah.
Lan D B S ne oğlum? Bak bıktım ha. Geçen maç D B S yüzünden oldum. O yüzden sinir oldum arkadaşlar. Kusura bakmayın yumruk attığım için. Az daha götürüyordu ya. Gidecekti bak o kadar kill. Yeter gari. Vallahi darlandım. Çıkacağım buradan çıkacağım. Şu bombaları mermileri alayım. Bir dakika. O arabanın orada ne işi var? Bu araba spam değil. Adam var. Yattı. Tamam. Kulübede de var. Kulübedeki bot olabilir. Ama bunun arkadaşı vardır bence ya. Kulübe bot mu arkadaşlar? Bir dakika. Risk atmayacağım. Aa gerçek. Ulan bot sandım. Kardeşim ne yapıyor kulübede? Hadi bakayım. Seni şöyle ben bir lobiye göndereyim. Enes yardım. Enes yardım etse ya kardeşim adamına ya. Neyse bitti herhalde arkadaşlar. yirmi kilo olduk abi, ne oluyor? Kill rekoru mu geliyor yine? Arkadaşlar şu buggy'yi alacağım. Oo tamam, dolu sağ taraf. Bot gibi sanki. Yo yo yo. Enon Muhammed. Bekle Muhammed dur. Neredesin? Aa kafa atıyorlar. Ulan nereye gidiyorsunuz? Vurur muyum, vurur muyum? İki shot dedim be. Arkadaşlar. Aynen iki, iki takım var şu an orada. Şunu bir indirirsem. Bir takım indirmemiz lazım şu an. Nasıl ya? Gördüm. Al işte. Neyse neyse. Kılıç zaten bu gece gidecek. Çok iyi. Abi arka gelmez herhalde. Al işte ya. Ulan. Aa çaldım. Yalnız o da benim kilimi çaldı. Şimdi bu adam nane yemedi mi? Hadi göster. Sniper'ım var oğlum. Ka kamuflajı var ama. İnşallah A V M'si falan yoktur.
Ulan drop'u nereden açtın sen? A V M'si olsa piklerdi arkadaşlar. Şöyle. O A V M'si var. Ama şu an aynı şartlar altındayız. O da tek yiyecek, ben de tek yiyeceğim. Ya oynamak istiyorum da arkadaşlar alan dışı hiç gerek yok ya. Zaten gelecek kendisi buraya. O kafa yedi. Oho. Abi. Bir biz eksik kaldık ha. Bence yaklaşalım ya. Alan geliyor falan ama. Oynayalım abi. Birbirlerini yediler. Vururum. Lak. Maskaraymış. <laughs> Maskarayı adam sanıp duruyorum. Yaklaşacağım. Nerede şimdi o? Galiba çatıya çıktı. Bomba, bombam yok. Molotof da yok, hiçbir şey yok. Geldim ula. Tam fight'ın ortasında. Ah var. Hadi bakayım. Yusuf. Ah be Yusuf. Tamam, A V M'si varmış. Oo, iki tane A V M'si var. Adamlar full teçhizat arkadaşlar. Kafa atanı da varmış, kafa yiyende de. Yalnız başka adam yoktur inşallah. beş elli altı lazım. kırka yetmiş de abi. Şu adamda vardır bence. Tamam, bunda var. Şunu da at. Abi seri bölgeye geçeceğim. Yakınız zaten de. Hadi bakalım. yedi kişi kaldı. yedisini de vurursak otuz kile bitiriyoruz. Bir dakika. Aa tepe. Ne oldu orada? La buggy. Adam kaza yaptı buggy ile. Onu vuracağım arkadaşlar. Tek miydi iki kişi miydi acaba? Sağda da ejderhanın lütfu var. Lan adam A F K mı kalmış? Aha! <laughs> Mermi de işlemiyor ki, dur. Adam gazı vermiş çıkmış. Arkadaşlar baksanıza. Bir yere çarpmış hala gaz veriyor. La oğlum dur la benzin için. O ölümsüz.
Muhmi Hosa. Ulan üç kere vurdum bu adamı be. Doy artık. Adam ne yapıp edip karşıma çıkıyor. <laughs> Ah be Muhmi Hosa. Gene bulduk. Evet arkadaşlar. Son beş kişi. Şöyle bir petrol taraflarına bakacağım. Alanın her yerine baktık zaten. Bir burası kaldı. Oo, burada araba var. Bir dakika, kesin adam var ha. Bayağı da kastı zaten. Aynen buradalar. Birini öldürdüler. Gördüm. Bir tane daha var. Aynen kardeşim. Aynen. Bak arabanın altından gözükmüyorsun. Tamam. Bir tane daha şöyle. Şunu ben bir çekeyim. Mermimiz bol zaten. Şimdi bir tane daha varmış. Bu da sonuncuları galiba. Ne yapayım birader? Hop. Oba. E? Bu da bayıldı. Abi. Tam son adam ama nerede? Bunların arkadaşı. O da burada bir yerde de. A F K mıdır acaba? Bu da kill gelmedi. Tamam, kaldırmadığına göre orada yok. Ama bence bir bakalım arkadaşlar. A F K olabilir. Çünkü son bir kaldı. O da bunların arkadaşı zaten. Nerede olabilir ki? Bence var ya bu denizde falan ha. Ya hiç de böyle alan dışına çıkasım gelmiyor arkadaşlar. Kulübede mi? Kulübede de yok. Aa gördüm. Ona alan dışındaymış. Kardeşim üç bombam var. O da sana nasipmiş ha. Patlamadı. Bir tane daha. Öl be mübarek. Kill gitmesin arkadaşlar. Tamam. Oh be, bir an var ya kill'i kaçıracağım sandım.
We are number one.
yirmi sekiz kill. Hemen şöyle sonuçlara bakalım. yirmi sekiz kill, dört bin sekiz yüz yirmi altı hasar. Çok güzel maçtı arkadaşlar. Umarım maçımızı beğenmişsinizdir. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Yarın on iki sıfırda tekrardan Diewro YouTube kanalında görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.